Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimin hesabındayım. Abim konuğumuz, bugünkü konumuz. O benim hesabımda oynuyor şu an. Ee, şimdi arkadaşlar event olmuştu. Sizin için bunları topladık arkadaşlar. Ee, yukarıda yok galiba. Yukarıda da bir tane admin var. Bayağı bir admin şey açacağız. Ondan sonra abi arkadaş şeyini açsana. Ya aslında görüyorsunuz da burada miçimiz var. Bunları da açacağız burada. Admin Lucky Block falan. Bayağı var yani. Ondan sonra burada da bir tane şey var arkadaşlar. Heh, şimdi arkadaşlar o zaman başlayalım mı abi? Gel bakayım içeri. Sonra kapatacağım, ne olur ne olmaz. Geldim mi? Ya ilk hangisinden başlayalım? Bundan. Haydi bakalım. İnşallah La Grande gelir ya. Neyse bunu da sen aç. Ee, bas. Bakalım ne gelecek. Uy, bak bu Rabbit için lazım oluyor ve bayağı iyi şey geldi. Bunu da ben açıyorum. Orkadero gelsin ya. Diye. Sen aç abi. Bakalım ne gelecek. La Grande gelir inşallah ya. La Grande çok istiyorum. Neyse hadi bir daha açalım. Allah'ım inşallah La Grande gelir. Amin. Abi La Grande istiyorum ben ya. Neyse yukarıda da vardı bir tane. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Ya şaka bu oyun. Bildiğin şaka. Şimdi abi sen aç. Burada aç bakayım. Sen aç. He, onu. Ha, bundan çok iyi bir şey gelmeyecek. Sat abi onu. Bunu sat ya, bu kötü. Bakalım hadi. Abi ya hep aynı şey geliyor. Şimdi bunu da aç. La Grande gelsin ya. Abi gelene bak. Yukarıda da bir tane vardı.
Buradan da bir televizyonu. Neyse. Arkadaşlar, e, diğer eventte yeni video gelecek. Eventte maalesef video çekemedim. Biraz geçti. Neyse, videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.